Merhaba sevgili dostlar, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bitkileri yakından tanımaya doymadığımız bu videomda yine şahane bir bitkiden bahsetmek istiyorum. Faydaları ve tadıyla şaşırtan bu ekşimsi lezzetle tanışmaya ne dersiniz? İşte kuzukulağı. İsmi nedeniyle kuzu göbeği mantarı ile karıştırılsa da aslında kendisi yemyeşil yapraklı bir bitkidir. Bu ismi almasının nedeni de zaten bu yapraklarının şeklinin kuzu kulağına benzetilmesidir. Bu bitkinin bir kez tadına bakınca lezzetine doymayacaksınız ve mutlaka mutfaklarınızdan eksik etmeyeceksiniz. Hadi o zaman kuzu kulağının faydaları nelerdir? Onu nasıl tüketebiliriz? Yan etkisi, bir zararı olur mu? Öğrenelim. Kuzukulağı nedir? Halk arasında ekşi kulak, ekşi ot, ebem ekşisi ve turşu otu gibi isimlerle de anılan kuzukulağı bitkisi ismini de aldığı kuzugiller familyasının lezzetli bir üyesi. İçeriğinde bolca A, B ve C vitaminleri bulunan kuzukulağı bu vitaminlerin yanı sıra demir ve fosfat başta olmak üzere birçok mineral içeriyor. Yapraklarının ekşimsi bir tadı olmasının nedeni ise içerdiği oksalik asitte yatıyor. Doğada kendiliğinden yetişebildiği gibi faydaları ve lezzeti nedeniyle yetiştirilişi de yapılan kuzukulağı bitkisi genel olarak nemli ortamları seviyor. Toprak tercihi ise kumlu topraklardan yana oluyor. Da bahar aylarında büyüyüp gelişmeye başlayan bu güzel bitkiye en çok Nisan, Mayıs ayları içerisinde tezgahlarda rastlamak mümkün. Ben de bu bitkiyle Antalya'da tanıştım. Pazarlarda güzel buldum ve aldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kuzukulağı bitkisi ne olduğunu kısaca öğrendik. Şimdi sıra geldi en önemli kısma, yani ne işe yaradığına. En çok bilinen kuzukulağı faydaları şöyle. İçerdiği C vitamini sayesinde güçlü antioksidan özellikler gösteriyor. Vücudu birçok zararlı maddeye karşı koruyor. Grip ve nezle gibi hastalıkların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Çayı demlenip tüketildiğinde doğal bir ateş düşürücü etkisi gösteriyor. Kuzukulağı diğer birçok yeşil yapraklı bitki gibi kabızlık sorunu konusunda da vücudumda olumlu etkilerde bulunuyor. Vücuda enerji veriyor, daha zinde hissetmenize yardımcı oluyor. Kan şekerini dengelenmesi konusunda etkili isimlerden olan kuzukulağı özellikle yüksek kan şekerini düşürücü bir etkiye sahip olmasıyla biliniyor. Ağız içinde oluşan yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı oluyor. Kuzukulağı bağırsakların sağlıkla çalışmaya devam etmesini sağlıyor. Bu sayede özellikle kabızlık sorunu yaşayanlara destek oluyor. İdrar söktürücü bir etki oluşturduğu da biliniyor.
Lapası hazırlanıp harici olarak kullanıldığında çıbana, güneş yanıklarına ve hatta sivilcelere iyi geldiği biliniyor. Cildin daha sağlıklı olmasını sağlıyor. İşte uzmanlar bize bu tür bilgileri sunuyor. Bize de bu bilgileri kullanmak kalıyor. Kuzu kulağı nasıl tüketilir? İlerleyen zamanlarda kuzu kulağının tariflerini de sizlerle paylaşacağım ama şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Kuzu kulağını tıpkı marul gibi salatalarımızda kullanabiliriz. Sofralarımızdan eksik etmeyelim lütfen. Gerçekten çok çok faydalı bir bitki olarak değerlendirelim. Şimdi faydalarını öğrendik. Peki kuzukulağı bitkisinin zararları, yan etkileri var mıdır? Eğer gut hastasıysanız, böbreklerinizle ya da idrar yollarınızla ilgili bir sağlık sorunu yaşıyorsanız ya da romatizmal rahatsızlıklarınız varsa kuzukulağı otunu tüketmemelisiniz diyor uzmanlar. Aynı şekilde ciddi kronik başka bir rahatsızlığınız varsa, düzenli olarak kullandığınız ilaçlarınız, uygulamanız gereken özel bir perhiziniz varsa doktorunuza danışmadan kullanmamalısınız. Hamilelik dönemlerindeki kadınların da kuzukulağı otu tüketmeden önce mutlaka doktorlara danışmalarını tavsiye ediliyor. İçerdiği asitler nedeniyle özellikle çiğ olarak çok miktarda tüketmemelisiniz. Aşırı tüketilmesi ishal sorunu yaşamınıza da neden olabilir. Aslında tüm besinlerde dengeli beslenmenin önemi aslında burada ortaya çıkıyor. Yani fazlasını tüketmek her zaman için doğru değil. Tabii kararında tüketmek gerekiyor. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki sağlıklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın efendim.
Organik Annem.